Değerli arkadaşlar, biz Milliyetçi Hareket Partisi M H P Belediye Meclis Grubu olarak şu anda odamızda toplandık. Acısıyla tatlısıyla bir beş yıl iki bin on dört iki bin on dokuz arası görev yaptık. Ve hakikaten de Milliyetçi Hareket Partisi grubu olarak uyumlu çalıştığımıza inanıyoruz. Hep kardeş gibiydik, bir aile gibiydik. Ve aldığımız bütün kararları istişare ederek, birbirimize danışarak, tartışarak kararlar aldık. Tabii bazı kararlarımız e, çoğunlukla da mecliste oy birliğiyle çıktı deniyor ama bu kararları biz önceden tartıştığımız ve üzerinde münazara ettiğimiz ve en doğru kararı aldığımız için orada oy birliğiyle çıkarttık imajı verildi ve öyle oldu zaten. Ama tabii yanlış almış olduğumuz kararlar olabiliriz. Ama biz doğru alıyoruz diye aldık bu kararları. Kastamonu için hayırlı olsun diye aldık bu kararları. Ama yanlışımız olduysa da bizde hakkı geçen insanlarımız varsa haklarını helal etmesini istiyoruz. Bizim de haklarımız geçtiyse de haklarımızı biz de helal ediyoruz. Bütün arkadaşlarımız özveriyle çalışmışlardır. Maddi, manevi hiçbir e, maddi çıkarımız olmadığı gibi manevi de çok ezildiğimiz zamanlar da oldu. Bu hep Kastamonu hayrına olması için uğraştık. Onun için e, artık bu son toplantımızda e, biz kurumumuz olarak e, bir tane arkadaşımız, bizi temsilen Selçuk Yılmaz arkadaşımız göreve talip oldular. İnşallah seçilip başarılı çalışmanın devamını dileriz.